Din konusunda ki insanın hayatının her alanı din kapsamındadır. Din konusunda Allah'tan başka birisinin kanun yapma yetkisi ve salahiyeti yoktur. Kur'an baştan sona bunu anlatır. Kur'an baştan sona bu hakikate vurgu yapar. Dolayısıyla bugün birilerinin çıkıp da gerek bu coğrafyada gerekse başka coğrafyalarda yaşayan insanların hayatına düzenlemeler yapmaları, yasalar koymaları, Allah'ın hükümlerine aykırı mı değil mi diye aldırış etmeden hükümler koymaları kesinlikle şirktir. Böylesi bir şey asla kabul edilemez. Bugün birilerinin çıkıp da Kur'an'ı arkalarına atarak kanunlar yapması Allah'la eş olmaları anlamına gelir. Yani kardeşim, yaratan yönetir. Kim yaratıcıysa, kim bu işi üstlenmişse yöneten de odur. Söz sahibi olan da odur. Bunun aksini söylemek mümkün değil. Şöyle bir örnek versek insanlar daha iyi anlar herhalde. Mesela bir iş yerinizin olduğunu düşünün. Siz bu iş yerinde patronsunuz ve oranın söz sahibisiniz. Şimdi birilerinin gelip de oraya işte burayı neden şöyle yaptın, şurayı neden böyle yaptın, şura şöyle olmalı değil mi, bunlar burada olmalı değil mi gibi laflar etmesi ne kadar makuldür? Oranın sahibi olarak, o iş yerinin patronu olarak siz böylesi şeyleri nasıl bir tepkiyle karşılarsınız? Kabul edemezsiniz değil mi? Anında reddedersiniz değil mi? Neden? Çünkü oranın söz sahibi sizsiniz. Orası sizin mülkünüzde. Orası sizin tek elinizde. Başkalarının orada söz söyleme hakkı olabilir mi hiç? Nasıl ki siz bunu bir fabrikada, bir iş yerinde işletiyorsanız aynı şekilde kainatta da işletmelisiniz. Kainat kimin tek elinde, kimin mülkünde, kimin otoritesinde? Allah Subhanahu ve Teala'nın. O zaman nasıl olur da Allah'tan başka birileri gelir de Ya Rabbi sen böyle demişsin ama bu iyi değil, şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım demek suretiyle Allah'ın hükümlerine aykırı hükümler koyarlar. Bu nasıl kabul edilebilir? Velillahil meselul a'la. Tabii ki biz haşa Allah Subhanahu ve Teala'yı bir patronla kıyaslamıyoruz. En güzel örneklendirmeler Allah'a aittir ama anlaşılsın diye bu örneği veriyorum. Bir patron nasıl ki iş yerinde başkasının hükümlerini kabul etmiyorsa, iş yerinde başkalarının söz söylemesine müsaade etmiyorsa, aynı şekilde Allah da kendi mülkü olan şu kainatta başkasının söz söylemesine müsaade etmiyor, başkasının hüküm koymasına müsaade etmiyor, başkalarının bu noktada yetki kullanmasına müsaade etmiyor. Böyle yapanları müşrik kabul ediyor, sahte bir ilah addediyor ve böyle yapan insanların kesinlikle kendisine ortak olduğunu söylüyor. Dolayısıyla sevgili dinleyiciler, bu mevzu ihmal edilecek bir mevzu değil. Bu mevzuda bizim cennet cehennemimiz var. Yani cennetimizi kaybedebiliriz, Allah korusun cehennem ehlinden olabiliriz eğer bu şartlara riayet etmezsek.
Allah rızası için bu mesele üzerine eğilelim. Kur'an'ı bu gözle yeniden okuyalım. Yani şu anlattığım şeyler gerçekten benim kendi kafamdan, heva ve hevesimden uydurduğum şeyler değil. Bunlar azıcık Kur'an üzerinde kafa yoran herkesin bilebileceği hakikatler, Kur'an'ın gün yüzüne çıkartmış olduğu hakikatler. Allah'ın ayetleri. Hakimiyet Allah'ındır. Allah'tan başka birilerinin olamaz. Bu noktada eğer birileri aksini iddia ederse Allah bu insanların müşrik olduğunu söylüyor.